Nusrettin Mahallesi'nde bulunan Osman Kuyumcu Anadolu İmam Hatip Lisesi bahçesindeki oyun alanına girmeye çalışan Oktay A isimli genç dengesini kaybederek iki buçuk metre yüksekliğindeki tellerden aşağı düştü. Gencin düştüğünü gören arkadaşları hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Vakit kaybetmeden olay yerine gelen sağlık ekipleri okulun kapısının kapalı olması nedeniyle gencin bulunduğu alana giremedi. Bunun üzerine okul önüne Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri çağrıldı. İtfaiye ekiplerinin okul kapısını kırmasının ardından sağlık ekipleri gence ulaşarak ilk yardımı yaptı. Ardından genç ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yukarıdan sahaya girmeye mi çalışıyordu?
Yok abi, onun yukarıya neden çıktığını bilmiyoruz da ben kafamı çevirdiğim anda arkadaşım yere düşüyordu. Tek gördüğüm o.